Peygamberimiz vefat ettikten yıllarca sonra tecvid diye bir garip uygulama çıkmış, hatta ilimleşmiş ve bunu da nasıl olduysa gene hadislere yüklemişler. Bilmeyenler için Dinayet sitesinden ve gelenekçi dinci sitelerde tabirler özetle şöyle geçer. Tecvid, Kur'an'ı okurken harflerin hakkını vermek, harfleri mahreç ve aslına uygun olarak okumak demektir. Yani tecvid adı altında öğretilen okuyuş kuralları sözde Cebrail'den peygambere intikal eden en güzel okuyuş biçimlerinden ve kurallarından başka bir şey değilmiş. Tecvid kaidelerini öğrenmek Kur'an okuyan herkese dikkat farzmış. Yani Allah'ın emriymiş diyorlar. Bunun için Kur'an'ı tecvid ile okumayan bir kimse günahkar olurmuş. Çünkü Kur'an inerken tecvid ile nazıl olmuş. Ve bu Kur'an'da bize bu tecvid ile vasıl oldu yazıyor. Özetle şunu iddia ediyorlar. Kur'an'ı anlamak değil, musikisine önem vermek ve okuyacaksan da makamına önem ver. Gerisi seni alakadar etmez diyorlar. Ama Kur'an'ın hiçbir yerinde tecvid kelimesinin geçmediği gibi Kur'an'a yavaş yavaş, tane tane, düşünerek okuma anlamında tertil geçmektedir. Nerede yazıyor diyenlere sure ve ayetleri aşağıda görüntüde veriyorum. Bana inanmayın, Allah'ın sözüne inanın. Dininizi Kur'an'dan öğrenin. Çünkü ahirette ondan sorulacaksınız. Ve Kur'an'ı anlayıp hayatınıza tatbik edin. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.